Bugün Brawl Stars oynayacağız ve yeni güncelleme gelmiş. Artık yeni güncelleme gelmiş. Değişmiş her yer. Yer değişmiş. Bu kostüm yoktu, yeni gelmiş. Sonra baya bir şey gelmiş. Sonra size güzel bir haberim var. Crow değişmiş. Şekli her şey değişmiş. Bir de size bir şey göstereyim. Artı Shelly'nin dişleri var. Zıplayınca dişlerini gösteriyor. Colt'ta da aynı. Şüphelerin arkasında bir şey var, neyse. Ve arkadaşlar bir sürü seviye var. Nita'nın dişleri var zaten. Şimdi görevler var ve yeni bir harita geliyor. 18 saat sonra ne olacak arkadaşlar? Yeni haritamız gelecek. Süper şehir saldırısı. Nasıl olmuş bir bakalım haritası. Orada boss var. 3 kişi normal. Kupam zaten 4000'di. Kupamı 150'ye getirdim ve aldım. Bir yakında 300'e alacağım. Sonra 500'e aldıktan sonra mega kutu, büyük kutu. Sonra 750, 5000'de zaten mega kutu var. Mega kutudan sonra 8000 var. 6000'de. Ona çok yaklaştım ve onu alacağım. Bakalım. Yapabileceğim görev ne yapabilirim? Yapa yapa şunları yapayım. Ben şunu alayım. Çift hesaplaşma. Hesaplaşmayı yapacağım ben. Oo, pahalı. Ne yorum yazmıyorsunuz hiç. Yorum yazmayı unutmayın. Bir de abone olmayı da unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Şöyle toplayacağım. O Rico var. Rico Pro çıktı. Şu an adamlar birbirini yiyor. Şunu alalım. Ah! <laughs> Süper Pombro. Neyse iki kupa aldık, yeter bu bize. Ve bir düşman öldürmüş. Çok güzel. Bir daha başlayalım çünkü bir adam aldım. Ve ben öldüm.
Piper var. Piper varsa iş kolay. Şunu alayım. Bir enerjimiz oldu. 10 tane olsa hadi ölümsüz olur. Öldü. Ha, Piper orada deli deline oynuyor ya. Bu da deliyle geziyor. Yani Piper yok ya. Piper olsa keşke. Canla canlandım. Şöyle gidelim. Gelsene orada ölecek bizi kazın içinde. Burada biri var. Dikkat et, dikkat et kanki. Sık sık. Şuraya bir yer sık. Oraya çıktı ya. Sıkıyor. Ultisini kullandı, canı geldi. He, orada kadın içinde canlanın bekle. Bizim takım da mal zaten. Oh, vay vay, kaç kaç kaç. Allah senin belanı versin. Neyse bir şey olmaz. 7 kupa aldık. Bir rütbemde 3, 13 oldu. Ve ben bunu Crow'la oynayamıyorum. Bu arada Crow'la oynayamıyorum çünkü en son bir şey oldu. Neyse Crow'la oynayacağım. Crow bir de Pro he. Zıplıyor. Arkaya uçuyor. <laughs> Zıplıyor. Çift hesaplaşma Pro da. Tara var bende. Şansıma Crow çıktı zaten. Ya Tara aldı neyse. Ama Penny var. Ben Penny'yi hallederim, sen git. Ya bana niye ateş ediyor? Ya bakın Penny, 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 Penny. Pembe gelilmiş be. Ya bak geliyor. En pesti. Bunun adı Penguin miydi? Neydi bunun adı? Pengu at mıydı? Neydi artık? Eşek kafamı mıydı? Unuttum ismini. Ama gizemli o da. Crow Man, Crow. Neyse şuradan geçelim.
Yes! Yuh artık ya. Taraya ortaya sıkıştı. Sen yandan şöyle. Aa, kazandık. Kazandık sayılır da birkaçıncı olduk. Üçüncü, dördüncü falan olduk. Şöyle bir kupa geldi. Neyse o çok iyi. 999'da kaldı ya. Şöyle gideyim. Ben aldım. Şuraya girelim. Arıyorum şu an kimseyi yok. Spike! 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 Lan Spike ölüyor. Vursaydık keşke. Spike. Ben tutturamıyorum. Ya bir yerde Rico vardı da nereye gitti bilmiyorum. Yuh. Ya o Rico'ydu herhalde. Rico var. Dikkat etmeliyim. Rico var. Vay! What it? What it? Rico hallet. Ben diyor. Ben tanıyorum. <laughs> Ha, iki adam olmuş ama yeter o bana. Oh. Sık sık sık.
Siz bizi öldüremezsiniz zaten. Bir altı. Ses, bu ses kardeşimin sesi arkadaşlar, kusura bakmayın. Ve şuradaki öyle yetiş etti, ne oldu? Bak bir de bu geldi. Ez biz uzaklaşak, yoksa biz burada çiğ çiğ yiyecekler yok. O yoruk olmadı. Biz nereden gideceğiz? Neyse biz şuradan gidelim. Koş koş koş. Buradan geçeceğiz. Buradan gel. Gel kanki. Oradan gel oradan. Ben hallediyorum. Orada biri var. Hemen kaç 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 kaç. Öleceksin, yapma. Ben şuradan geleyim. Ya beni rüyanda yakalarsın. Ve beni kafamda yakaladı. <laughs> Aa, ben öldüm. Enerji gücümüz de yok hiç. Öleceğiz. Burada bizi çiğ çiğ yiyecekler. Sağdan kaç sağdan. Wee! Kimse benim kankime el süremez. Ve benim kafama el süremez. Adam 11-12 kupası var. Ve 200 kupam oldu. Birkaç saat sonra olacak. Yeni harita bakalım, bak yakında bak. Akşam ya da sabah olacak. Ya da yarın da olabilir. Bilmiyorum. Alalım. Yani aksesuarım vardı ya, yanlışlıkla kullandım. Buradalar. Burada bir yerde Crow var. Orada. Gel buraya Crow. Crow, Crow, Crow. Dur. Birlik olalım, birlik. Birlik olalım. Ben bir şey yapmayacağım. Bir şey yapmayacağım. Vallahi bir şey yapmayacağız. Ya beni yürüyen de yakalasın. Benim enerjime kaç. Bir bakın. Ya bir şey yapmak istemiyorum size. Bak ateş etmek istemiyorum. Şuradaki aileden kurtuluş. Tabii ben sağdan sıkıştırırım. Sen oradan sıkıştır.
Bak karaç. Arka ses çıkarttı. Bak karaç. Bak karaç. Kimse benim kankime iz süremez. Gelirsin. Bye bye. Aldı. Oo. Yaptıkları iyi olmuş. Aa, 500 diyor. Neydi o göre? 10 maç kazan 500 diyor. Ne alalım? Ya 10 maç kazanacağım. Almam lazım. Artık bunlar da geliyor. Crow. Crow geliyor. Crow. Crow'lar geliyor. Antalya'yı aldı. Antalya. Ben buna proyum. Hep bunu Epirmo ile kazanırdım. Benim aksesuarım var. Gelmez. Gel aldı beni. Dimas. Alacağım. Katil katil. Ben aksesuarımı kullandım o kadar koruma. Ben o kadar mı para verdim aksesuara? Neyse. Nasıl yıldız güç çıkınca herkesi öldürürüm artık. Ne oldu lan? Gidiyorum. Crow alır. Gördünüz orayı. Aa ne oldu? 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 Biz aldık burayı. Ne oldu lan? Ne oldu ki? Sıcak bölge. Sıcak bölge diyor. Şunu aldım ben ya. Ne sıcak bölge? Ayrım. Sıcaklar doldu. Sıcak dolmadan yapmamız lazım. Ama benim anlamadığım ne yapacağız sıcak olmadan. Bu neymiş? Ben de sıcak şeyi doldu diyor bir şey. Çarçurt bir şey diyor. Ben oraya hallediyorum, sen orada kal.
Bibi geliyor. Bibi bibi diki di bibi bibi. Bibi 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 kiki piki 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 geldi aklıma şimdi. Wait. Ora. Mah mah. Mah demek karganın dili. Bay bay. <laughs> Alıyoruz. Takım sıcak bölgeyi ele geçirdi. Takım sıcak bölgeyi ele geçirdi. O ne demek ya? Hadi son gibi. Sonunda az kalsın sıcaktan ölüyorduk. Bu 9'da kalıyor. Kupa 8. Kupa geldi. Görevlere bakalım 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 bakalım. Şimdi ayrım sıcak diyor ama nasıl ele geçiriyoruz ki? Şu anlamadım ben şu an. Ben şu anlamadım. Şu an ha, internet, internet Wi-Fi işareti çünkü. İnternet az çünkü. Bir krem ver. Krev, krev, krev. Crow'lardan geçmiş gelmiş. O vay ya ben şey. Abi Crow geliyor. Crow geliyor. Crow'a karşı bir Crow'u K Crow yenebilir. Bir Roka yendi Croka. Öldüm. Wi-Fi işareti çıkıyor da oyun yavaşladı biraz da. Sen bizim hatamızın mı? Yanlışlıkla ultimi kullandım ya. Oo! Seni oraya saklanmış. Oraya saklanıyor şu an. En işte bir Penny iyi oynuyor ya. Şöyle bekleyelim biraz. Takım sıcak bölgesini ele geçirdi. Sıcak bölge derken ne ele geçiriyor? Nasıl ele geçiriyor bunu acaba? Neyse gidelim artık. Doldu artık burası. Bay bay. Takım sıcak bölgeyi ele geçirdi. Maç bitti.
Oh yeah. Hem de yakışıklı. Ha, 17 saat kalmış. 17 saat kalmış. 17 saat, 49 saat. Aa, elmas kapmaca yeri değişmiş. Ne olmuş bir bakalım. Yolda mı savaşacağız yoksa? Aa, şehir! Şehir var. Artık oyun değişti. Şehir de var. Artık şehir gelmiş. Efsaneviye nasıl alsan? Ve ağzıma sıçtı. Ya nasıl olayım? Su atıyor. Orada ölürsün. Oyun onu birden. Elicoğlu. Ecoğlu. Ecoğlu almamız lazım hemen. Ele geçirmemiz lazım. Bu biraz yavaşlatır. Bak bir daha var. Elim John bu yaz oyuncuymuş. Artı 3 neyse. Ateş kopar neyse kaldı orada. Oyun Brawl Stars'tan çıktı, ne var ne her şey oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Evet, videoda görüşürüz.